Yağ da var. Gayet çok güzel.
Var da var değil mi?
Bir ay yeter yani. Değil mi? Bir aile bir ay yeter.
Un, şekeri.
Evet, evet.
Hanımlar daha iyi bilir bir aylık yeter mi?
Yeter ya. Daha ne? Kolye sığmaz herhalde.
İşte geriden çalışırsak az. Az geriden çalışırsak arkadaşlar.
Biraz daha geri gelsek nasıl olur?
Bu bir tanesinden çıkan şey. Evet. Komple. Değerli basın mensupları, hepinize hoş geldiniz diyorum. Biliyorsunuz belediye başkanlığına geldiğimiz 1994 yılından itibaren iftarlık dağıtmayı son derece önemsiyoruz. Hatta Türkiye'de bu konuda önderlerden de birisiyiz. Sıcak yemek yapıp evlere gönderip fakirlerin evlerine, adreslerine çakartasıyla yemeğe gönderip ekmeğini veren ve de gizlice veren, bu yardımlarımızı ortaya çıkarmayan belediye olarak da birçok ulusal basında yer aldık ve örnek gösterildik. Ancak 2 senedir bunu yapamıyoruz çünkü gıda mühendisleri bu işin pilav ve tavukta çok tehlikeli olduğunu ve zehirlenme olayının olabileceği, sıcakların çok fazla şiddetli geçtiğini, 4-5-6 saat süren yemek hazırlığında bir zehirlenme olayına sebep verecek olayların olabileceğini söylediler. Onun için 2 senedir bu gıda dağıtımını yapıyoruz. Ama biz gıda dağıtımını elimizden geldiği kadar güçlü yapmaya çalışıyoruz. Yani öyle işte bu adı dağıtım olsun diye geliş güzel yapmıyoruz. Sizlerin de burada çok rahat bir şekilde gördünüz. 5 kiloluk ayçiçek yağı var. 2 kilogramlık pilavlık bulgur var. Makarna 500 gramlık, tuz, 5 kilogramlık un var. 3 kilogram toz şeker, 1 paket kesme şeker, 1 kilogram çay, 1 kilogram pilavlık pirinç, 1 kilogram kuru fasulye, 1 kilogram yeşil mercimek, 1 kilogram kırmızı mercimek, 1 kilogram nohut, 1 kilogram salça, 1 kilogram kuru üzüm, 1 kilogram zeytin, 1 kilogram beyaz peynir gibi yaklaşık 2-3 kişilik bir aileye bir aylık yetecek malzemeyi veriyoruz. Yaklaşık 2500 aile tespit ettik ve 2500 tane paketi evlerinde teslim, hiç kimseye hissettirmeden, belediye önünde veyahut da arabanın üzerinden dağıtım değil, evlerinde bizzat arkadaşlarımız gidecekler ve teslim edecekler. Bu vesileyle daha ilerleyen zamanda da bir dağıtım daha yapmayı düşünüyoruz. Ben Ramazan ayının en iyi şekilde geçmesini diliyorum. Ramazan ayı boyunca amfiteyatroda Ramazan eğlenceleri düzenliyoruz. Bu da son derece ilgi görüyor. Özellikle bir nostalji ortamı olan sinema, açık hava sineması olayı çok beğenildi, rağbet gördü. Her yıl olduğu gibi bu yılda Kadir Gecesi'nde 26 Ağustos'a giriyor zannedersem, Cuma günü akşamı büyük bir iftar vereceğiz ve aynı zamanda amfiteyatroda Mevlid-i Şerif okutturacağız. Her Ramazan biliyorsunuz gelenek haline getirdik. Bunu yapıyoruz ve bütün halkımızı hem iftarımıza hem de o Mevlid-i Şerif'e çağıracağız. Bildiğiniz gibi son günlerde bu mübarek Ramazan'da bizi üzen televizyonların karşısında gıdasızlıktan iyice çelimsiz hale gelmiş dünya insanlarını görüyoruz. Özellikle Somali'nin çektiği açlığı Ramazan ayında hepimizin yüreklerini sızlatıyor. Biz de tüm Ereğli halkını, Somali halkına destek olmak için ellerinden gelen yapmasını istirham ediyoruz. Biz burada karnımız tokken onların orada açlıktan kemiklerinin ortaya çıkması gerçekten üzücü bir olay. Ve bizim dinimize göre de komşun açsa sen tok olamazsın diyor. Tam bize göre bir olay. Onun için gücümüzün yettiği oranda oraya elimizden geldiğince Somalili kardeşlerimize destek olmak için Kızılay aracılığıyla yardım yapmak için cep telefonlarından Afrika yazıp 2868'e mesaj göndererek destek olabiliyorsunuz. Bu çok net bir şey. Arada Kızılay var. Kızılay'ın vasıtasıyla gönderiyorsunuz telefonlarınızdan. Büyük harflerle Afrika yazıyorsunuz. 2688 yazıp gönderiyorsunuz. Bir mesaj göndermeniz bile toparlandığında büyük yararlı olacağına inanıyorum. Şahsen kendim, şahsım, meclis üyesi arkadaşlarım ve tüm belediye personeli olarak bu kampanyaya katkı sağlıyoruz ve bu kampanyayı da destekliyoruz.
Hemen destekleyelim bir saniye, örnek olsun.
Açılışı da yapın.
Evet.
Şuna. Alttaki üstteki başkanım. Evet. Şimdi buna basıyorsunuz başkanım. Baştaki. Şuna başkanım. Evet.
Gitti. Siz de gönderebilirsiniz. Bu şekilde belediye personeli de, meclis üyeleri de, aynı zamanda başkan yardımcıları da hepsi gönderiyor. Sizlerden de bütün halkımızdan, Ereğli halkından, vicdanları yüksek olan hemşehrilerimden böyle bir yardımı istirham ediyorum. Kızılay aracılığıyla birer mesaj.
Alın başkanım.
Çok teşekkürler. Aferin Sezgin. Bravo. Bir ay yeter mi? Bir aileye rahat rahat. Ancak belediye zabıtası da bunları tekrar kontrol ediyor. Bir yanlışlık varsa elimine ediyor. Ve bu adreslerle beraber arabayı yüklüyoruz. Bu ekibe veriyoruz. Adres adres evlerine gidip bu malzemeleri dağıtıyor arkadaşlarımız. Diğer ekip de diğer kamyonla yine eline verilen adreslerle dağıtılıyor. Çok sistematik bir olay oluyor. Ne bir yığılma oluyor, ne bir parçalanma oluyor. İnsanlar birbirini eziyor. Aynı zamanda kimseyi de rencide etmeden sessiz, sakin dağıtıyoruz.